Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok kişinin derdi olan, çok az insana kazandıran ve çok fazla insanı terste bırakan bir coin'den bahsedeceğiz. slp coin. Bu slp coin'in olayı nedir? Ne yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız? Şu anda içeride bulunanlar için tavsiyelerimiz, önerilerimiz nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz sizlerin yararına olacaktır. Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşlar var ise kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirler bir sonraki videoları kaçırmamak için. Şimdi ise geçelim CoinMarketCap'e, kısa bir market analizi yapalım. Ondan sonra hemen SLP coin'i analiz etmeye geçeceğiz. CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değerimizin tekrardan 2 trilyonun altına düştüğünü görebiliyoruz. Bitcoin dominansı ise TradingView verilerine göre %40'larda. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 41.750 dolardan işlem görüyor. Market olarak genel bir hatırlatma yapmak gerekirse yapmış olduğumuz analizlerde 40.000 ve 46.000 arasında bu bantta gelip gideceğini söylemiştik arkadaşlar. Maksimum 46.000'e kadar, minimumsa 40.000'e kadar bir aralığımız mevcuttu. Şu anda desteğe tekrardan değmek üzere, yani 40.000'e doğru inmek üzere ve inşallah ki bu son olur diyoruz. Tekrardan bir ivme yakalayarak 46.000'e, hatta 46.000'in bile üzerine çıkabilme ihtimali olabilir Bitcoin'de. Bana sorarsanız arkadaşlar 52.000'e gelmediği sürece her zaman tehlike mevcut. O yüzden dikkatli olmanızda, almış olduğunuz coinlerde stop koymanızda ve bu piyasada stoplu ilerlemeniz sizlerin tamamen yararına olacaktır. Eğer bir coin'i gözüne kestirdiyseniz, yapmış olduğumuz trend takipleri gibi trend takipleri yapıyorsanız ve gerçekten fırsatlar gördüyseniz, bir coin'e girişinizi yapacaksanız kesinlikle alış bölgenizin hemen altına stoplarınızı koymanız gerekiyor, zararı uğramamanız için. Şu anda Bitcoin'de ve piyasada dalgalanmanın oldukça fazla olduğunu görebiliyoruz. Bu dalgalanmalardan zarar görmememiz için piyasada bilinçli bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birinci kuralımız trend takibi yapmak. İkinci kuralımız ise trend takibini yaparken yapmış olduğumuz, yani alım yapmış olduğumuz coinlere stoplarımızı koymamız. Üçüncü kuralımız ise yapmış olduğumuz karlarla USDT biriktirmemiz. Dördüncü kuralımız ise bu üç kuralı unutmamak arkadaşlar. Bu tamamen bizi koruyacak, en basite indirgenmiş şekilde bu piyasada bizlerin bilinçli hareket etmemizi sağlayacak 3 temel kuraldır. Bunlara uyarsanız bilinçli bir şekilde hareket etmiş olursunuz. Tabii ki de kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Üzerine kata kata ilerlemeniz gerekiyor. Bu da tecrübeyle sabittir arkadaşlar. SLP'yi açtığımızda ise şu anda 0.018 centlerden işlem gördüğünü görebiliyoruz. 24 saatlik işlem hacmi ise 77 milyonun üzerinde ve dolaşımı 3,5 milyara yakın olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. İnceleyeceğimiz olan bu slp coin hem Binance borsasında hem de MEXC borsasında yerini alıyor. Hem Binance borsasına hem de MEXC borsasına kayıt olmak isteyen arkadaşlar varsa bu videonun açıklamalar kısmında referanslı linki mevcut olacak. Referanslı linkle kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinde komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok kişiyi terste bırakan ve gerçekten artık ağlama noktasına gelen insanların coin'i olan SLP coin'i incelemeye geçeceğiz. Grafik analizine bakacağız.
Neden kaynaklanıyor? Biz bu coin'e nasıl bulaşmadık? Oldukça güzel bir şekilde grafiğinin yükseldiğini görebilirsiniz ve bunu iki kez yapmış arkadaşlar. Hemen detaylı bir şekilde incelemesine geçeceğiz analizinde. Baktığımızda 40 centlere kadar iki kere çıktığını görebiliyoruz bu coin'in arkadaşlar. Birinci ve ikinci. Bu da bize bir çanak oluşumunu gösteriyor. Bu şekilde bir çanak oluşumu gelmiş. Mayıs ayında 40 centlere çıktığında tekrardan bir düzeltme yaparak 10 centlere, 12 centlere kadar indiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Aslında oldukça fazla indiğini söyleyebiliriz. Burada bize aslında bir tehlike olduğunu göstermiş. Yani bu coin'in oldukça hızlı yükselebileceğini ve ardından da yükseldiği gibi de çok hızlı bir şekilde düşebileceğinin bize sinyalini vermiş. Dipten alanlar kazanmış, tepeden alanlar kaybetmiş, tekrardan buradan alanlar ise zirveyi görerek bir çanak oluşumuna doğru gitmişler ve oldukça güzel kazanç sağlamışlar. Sıkıntı ise bundan sonra başlıyor. Yani bu bölgelerden birçok insan alım işlemini gerçekleştirdi arkadaşlar. Yani 25 centlerle 40 cent arası birçok insan SLP'ye giriş yaptı FOMO'ya kapılarak. Biz SLP'ye hiçbir zaman bulaşmadık. Play to Earn projesi aslında bizim ilgi alanımıza girse de çok hızlı bir şekilde yükseldiği için FOMO'ya kapılmadık arkadaşlar. O yüzden SLP'nin hiç analizini yapma gereği bile duymadım ben. Çünkü çok hızlı bir şekilde yükseldi ve bu yükselmeyle birlikte tekrardan bir düzeltmeyle aynı şekilde düşeceğini tahmin edebiliyorduk. O yüzden analizlerimizi gerçekleştirmedik SLP üzerinde. Tabii ki de buna rağmen FOMO'ya kapılan insanlar olmuştur. Benim takipçilerimden de olacaktır ve terste kalan insanlar olmuş ki zaten bunun benden talebini istiyorlar. Analiz yapmamı istiyorlar. Yapmış olduğumuz analizde ne yapmanız gerekiyor? Bunları size teker teker anlatacağım arkadaşlar. Eğer bu kısımlardan aldıysanız ve terste kaldıysanız şu anda yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece sakin olacaksınız, bekleyeceksiniz. Yapmanız gereken hamle ise trend takibi yaparak ya ortalamanızı düşüreceksiniz ya alt desteklerden alarak ortalamanızı aşağı çekeceksiniz. Peki şunu diyebilirsiniz. Hocam biz aldık aldıkça düştü, düştükçe aldık aldıkça düştü. Evet haklısınız. Ama nereden almanız gerektiğini çok iyi bileceksiniz. Şimdi trend takibi yaptığınızda düşen bir trendten zaten almayacaksınız. Nereden alınırdı? Mesela sizlere hemen bir örnek veriyorum arkadaşlar. Düşen bir trendimiz var. Bu trendi takip ediyoruz ve trend takipte kırılım geldiğini görebilirsiniz. Bu kırılımla alınır ve çıkan noktada yani çanak oluşumunda da satılır. Bu şekilde bir oluşum gerçekleşmiş zaten daha önceden. Şimdi tekrardan bir trend oluşumu var. Bu trend oluşumunu nasıl takip edebiliriz? Nereden alım işlemleri yapılabilir? Ortalamalar düşürülebilir diye bakarsak ve kar elde etmek isteyen arkadaşlar için kar bölgeleri nereleri diye yorumlarsak hemen sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum grafik üzerinde. Tamamen temizleyelim. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki eğer tepe seviyeden aldıysanız bu Aldıysanız ortalama düşürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ortalamayı düşürürseniz tekrardan eski seviyenize, yani paranızı kurtarma ihtimaliniz yüksek olacak. Ama ortalama düşürme imkanınız yoksa beklemekten başka çareniz yok demektir. Tekrardan aynı seviyelere çıkmasını umutsuzca bekleyebilirsiniz. Bu yüzden FOMO'ya kapılmamak bizler için çok önemli. Çok uzun süredir yaklaşık 5-6 aydır bir düşen trendde olduğunu görebilirsiniz SLP'nin. Peki bu trend ne zaman biter? Ne zaman yükseliş gelir? Belki hiç gelmez ama ara ara vurkaçlar olabilir SLP'de arkadaşlar. Mesela ara ara yükselişlerini görebilirsiniz. Bu şekilde tekrardan bir çanak oluşumu gerçekleşmiş. Bu da güzel bir kazanç olabilirdi. Buradaki mumları görebilirsiniz. Burada ara yükselişlerde gerçekten küçük miktarlarla da olsa vurkaç yapabilen arkadaşlar ve trend takibi yapabilen arkadaşlar oldukça güzel kazanmıştır diyebilirim. Baktığımızda, grafiği önümüze açtığımızda ne yapmamız gerekiyor? Hemen burada bir kanal oluşumunu görebiliyoruz. Öncelikle hemen bu kısımları da silelim. Burası bizim için oldukça güzel bir direnç noktası olduğunu söyleyebilirim. Hemen gösteriyorum sizlere. Bu bölge arkadaşlar, bu bölge ve bu bölge. Ne yapmamız gerekiyor? Burası bizim için demek ki güzel bir direnç bölgesiymiş. Hemen burayı alıyoruz. Bu demek oluyor ki eğer ben bir trend takibi yapacaksam trendin kırılımı geldiğinde çıkabileceği şu anda, yani benim satış hedefim olan maksimum hedefi 10 sent olacaktır. Güncel fiyatına bakıyorum. Şu anda 2 sentlere yakın bir şekilde seyrediyor. Yani 5x'in yukarısında bir x yapma şansı benim elimde olacak. Yani bu kazancı bana sağlayabilir. Eğer sen zaten 35-40 sentlerden aldıysan 1 sentlerden ortalama düşürebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece nasıl kazanç sağlanır bunu anlatmaya çalışıyorum. Hemen kanalımızı da çizelim isterseniz. Bakalım kanalımıza. Şu şekilde bir kanal takibi yaptığımızda da şu anda kanalın zirvesinde olduğunu görebiliyoruz. Orta bandımız oldukça güzel bir çalışmış bu kanalda arkadaşlar. Yani hem destek hem de direnç olarak orta bantta oldukça hareket ettiğini görebiliriz. Düşen kanalın direncine çarpmış durumda. Çarpmayla birlikte tekrardan aşağı doğru bir ivmelenme ve bununla birlikte de bir miktar aşağı doğru gitme olasılığı olabilir arkadaşlar. O yüzden bunu takip etmeniz gerekiyor. Eğer kırılım gelirse, yani bu trendin kırılımı gelirse nereye kadar çıkacaktı? Az önce bizim belirttiğimiz seviye ve hedeflerimiz var. Bu hedeflere baktığımızda ise ilk satım bölgesi olarak 5 centler duruyor. İkincisi ise 10 centler. O yüzden 5 centi de alıyorum arkadaşlar. İsterseniz iki kademeli satış yapılabilir bu bölgelerde. Trendin kırılımı geldiği anda 5 centlere doğru ilerleme ihtimali olacaktır bu bölgeden. 5 sente geldiği zaman eğer üzerinde kalır ise bir sonraki hedef alan 10 sente ilerleme ihtimali olur trendin kırılımıyla birlikte. Eğer kırılım gelmez de aşağı yönlü gitmeye devam ederse sadece izleyeceksiniz zaten. İzleyeceksiniz, nereye kadar gidiyor göreceksiniz arkadaşlar. Kırılım geldiği anda da alım işlemlerinizi yapıp hemen bir tık altına da stop işleminizi koyduğunuzda hiçbir zararınız olmaz. Ama kar basmaya başlarsa 5x'ler, 10x'ler çok güzel bir şekilde cebinize koyacaktır. USDT miktarınızı arttıracaktır. Bu konulara, bu coinlere ve bu stratejilere oldukça önem vermeniz gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Net bir şekilde karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Alım satım yaparak elinizdeki USDT miktarını arttırmak istemiyor bilirsiniz. Şu anda gerçekten yeterli bir bakiyeniz olmayabilir ve 35'lerden alıp terste kalmış olabilirsiniz. O zaman yapmanız gereken şey yine trendi takip edin. Kırılım mı geldi? Ortalamanızı düşürün. Düşürün arkadaşlar ortalamanızı. Ondan sonra tekrardan eğer düşüş trendine girerse bir miktar daha düşürme ihtimaliniz olacaktır. Düşürme ihtimaliniz yoksa, eğer ortalamayı ben hiç düşüremem, hiç cebimde para yok derseniz yapacak zaten hiçbir şeyiniz yok. Arkanıza yaslanın ve sadece seyredin. Eğer tekrardan piyasa bu çıkış fırsatını verirse, tekrardan aynı seviyelere gelir veya yaklaşırsa kesinlikle ana paranızı alarak artık SLP'den kaçabilme ihtimaliniz olacaktır. Yani kaçabilirsiniz ama ortalama düşürerek SLP'den kaçma ihtimaliniz çok daha büyük olacağını söyleyebilirim. Ve mükemmel de ortalama düşürme fırsatı vermiş durumda şu anda. Ortalama düşürmek için almış olduğunuz miktar belki de 10x'lere 20x'lere çıkacağı için 10 centlerden bir kısmını satabilirsiniz. En azından paranızın bir kısmını kurtarmış olursunuz bu şekilde. Peki neden bu kadar düşüyor diye sorarsanız bir play to earn projesi arkadaşlar. Yani oyun projesi. Şimdi insanlar oynadıkça kazanmak istiyor. Kazandıkça satış veriyorlar ve satış verdikçe de satış baskısı oluşuyor coinlerde. Tabii ki de bu kadar büyük bir satış baskısı olur mu? Olmaması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben bunu projenin tamamen serbest bırakılmasına bağlıyorum. Yani projenin arka tarafında çalışan ekip projenin düşmesine izin veriyorlar gibi duruyor şu anda arkadaşlar. Eğer kar almak için girmek isteyen arkadaşlar varsa yapmış olduğum stratejileri uygulayarak vurkaç yapmalarında fayda var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda farklı coinler inceleyeceğiz. Sizlerin de incelememi istediğiniz coinler var ise bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hep beraber değerlendiririz, önerilerimizi veririz, tavsiyelerimizi veririz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.